Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Şu görmüş olduğumuz alana dört adet villa dikeceğiz. Bu da serinin ilk bölümü. Biliyorsunuz ki biz de inşaat izlemek bir atasporu. Biz de buraya yapılacak olan villaları bölüm bölüm çekip sizlere izleteceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman sorularımıza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, Evolis İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Dinç.
Ali Usta derler bana. Ustabaşı olarak girdik bu işe.
Merhaba, ismim Onur Pavlas. Evolis İnşaat'ın elektrik işlerinin yükümlülüğüyle sorumluyum.
Merhabalar, ismim Cengiz Songur. Kaba sıva, alçı, seramik, boya işlerine bakıyorum. elli bir yaşındayım, yaklaşık kırk senedir ki bu işlerin içindeyim.
Şu an arkamda görmüş olduğunuz yeni bir projenin bugün ilk startını vermekteyiz. Projemiz dört villadan oluşmaktadır. Bu projemiz için takribi anahtar teslim süremiz on ay olarak öngörmekteyiz. Projemizin ilk aşamasından son anahtar teslimine kadar olan süreci adım adım sizlere aktaracağız.
Abdullah Bey bizi aradı. Evolis İnşaat'tan. Dedi ki böyle böyle bizim bir villalarımız var. Villa yapacağız. Gidip bir görelim dedi. Geldik buraya.
Abdullah Bey beni aradı. Bir villa projemiz olduğunu söyledi. Biz de gelip yerinde keşfimizi yaptık. Ona göre öncelikle şantiyemizi kurduk. Şimdi ustalarımızı bekliyoruz. Ustalarımız temel aşamasına gittikten sonra temel topraklama işlemleri yapacağız.
Kaba inşaatı Ali Usta bize teslim ediyor. Teslimattan sonra biz duvarlar örüldükten sonra elektrikçi, sucu, tesisatçı işlerini bitirdikten sonra iç sıva işlerine başlıyoruz. İç sıva işlerine başlamadan önce beton alanlara brüt astar uygulaması yapıyoruz.
Villa inşaatı için izlenmesi gereken yollar neler? Apartman inşaatından farklı süreçleri var mı?
Evet, villa projesinde tamamen konut projesi gibi evraksal aşamada bütün aşamalarımız birebir benzemektedir. Villa projesindeki konut projesinden farklılıklar tamamen kişiye odaklı ve kişinin yaşam alanına, kişinin isteklerine doğru orantıda cevap verebilecek bir yapı inşa etmektir. Buradaki villa projesinde aynı toplu konut projesi gibi mimari, statiği ve yanı sıra elektrik projesi, sıhhi tesisat projesi aynı eşdeğerde çizilmektedir. Ancak villa projesinde Kişiye özel otomasyon sistemi, kişiye özel aydınlatma sistemleri, kişiye özel banyosu, kişiye özel tamamen tasarım olduğu için villa projesinde daha çok hassasiyet gösterilmektedir. Diğer taraftan mimari, betonarme ve statik projelerimiz toplu konut sistemlerine göre aynı şekilde çizilmektedir. Ancak villa projesi tamamen kişinin istek ve kişinin rahat yaşam alanını hazırlayabilecek konut projesidir. Toplu konut projelerinde ise tamamen sosyal tesisini ve toplu yaşamı birebir kapsayabilecek projelerdir.
Haritacıyla birlikte geldik. Köşe kazıklarını çaktık. Kepçeciyi çağırdık. Temellerimizi kazdık. Kodunda. Sonra betoncu çağırdık. Betonları dökmek şartıyla beton döktük. Alt betonu. Tekrar onun üstüne biz kalıplarımızı çaktık. Şimdi demir bağlanacak. Ha, betonu demirsiz attık öncekini ama şimdiki demirli olacak. Demir bağlandan sonra bizim ufak tefek işlerimiz var yine kalıpta. O kalıpları çakandan sonra tekrar betoncu çağıracağız. Betonumuzu dökeceğiz. Perdemizi ayaklandıracağız. Yani ayaklandıracağız dediğim perdeyi çakacağız. Tabii ki de istinatları yapandan sonra tekrar haritacı çağıracağız. Villanın kitlelerini bize verecek. Tekrar kepçeyi çağıracağız. Bundan sonra devam edeceğiz. Temelimiz açılacak. Betonlarımız sonra tuğlaydı, şuydu buydu derken nasipse yapacağız. Benim işim bahçe duvarını yapınca Abdullah abiyle bitecek. Yaklaşık şantiye bitene kadar beraberiz yani.
Ustalarımız villaları örmeye başladıkça biz de ona göre sıvı altı borulama, kablolama, onun gibi işlemleri yapacağız. Özel akıllı ev sistemleri olacak içerisinde. Bahçe aydınlatmalarımız olacak. Villa içi aydınlatmalarımız olacak. Villamız sıvı aşaması bittikten sonra anahtar priz uygulamasını yapacağız. Ondan sonra tekrar aydınlatma işlemleri olacak. En son bahçe duvarlarını örüp yani aydınlatmasını yapıp bitireceğiz. Bu süreçte tekrardan size aktarıyor olacağız bütün süreci. Villanın konuttan farkı, villa biraz daha uğraş isteyen bir inşaat diyelim, öyle bahsedelim. Daha çok detay oluyor, daha çok işçilik oluyor, daha çok malzeme kullanılıyor.
Duvarlar örüldükten sonra elektrikçi, sucu, tesisatçı işlerini bitirdikten sonra iç sıva işlerine başlıyoruz. İç sıva işlerine başlamadan önce beton alanlara brüt astar uygulaması yapıyoruz. Ek yerlerine file, kalekimle file çekiyoruz çatlakları önlemek için. Ondan sonra tekrar kaba inşaatta analarımızı çekiyoruz. Kaba sıvamızı yapıyoruz. Alçı işlerine başlıyoruz. Bir kat, iki kat, üç kat alçı uygulaması yapıyoruz. Köşe bentlerini takıp alçılarını yapıyoruz. Satenini vurduktan sonra zımpara yapıp bir kat boya yapıp seramikleri hallediyoruz. Banyolarda yer seramikleri, balkon seramikleri. Ondan sonra doğrama işleri falan takıldıktan sonra tekrar boya işlerini sonlayıp Abdullah Bey'e teslim ediyoruz.
Ali abi, şu senin demiş olduğun e, bu balkon tarafını da istinatla birleştireceğiz projeye uygun olarak.
Tamam.
Zaten burada kodlarımız da haritacı vermişti. Onda da sorunumuz yok.
Evet. Yok.
Yalnız şurada Komşu villa ile birleşim tarafında şimdi istinatı yaparken oraya da muhakkak izolasyonları da yaptıralım.
Hı hı.
Aynen şu taraf için.
Onu yapacağız aynen burası.
Aynen abi, onu ihmal etmeyelim. İzolasyon önemli.
Betonu dökenden sonra dolgudan önce izolasyonu yapacağız.
Hı hı. Betonda brüt beton kullanıyoruz.
Aynen.
Cengiz abi, dış cepheyle ilgili de iç mimar hala devam ediyor çalışmalara. Bununla ilgili son finale getirdim. Renderlar çıktığında seninle özel bir toplantı yapalım. Onur, diğer tarafta akıllı ev sistemiyle ilgili faz nötr biliyorsun. Her tamam, onları hazırlarsın.
Kablolarını biz çekip hazırlarız size.
Ee, Evolis olarak bizim kendi biliyorsun otomasyon sistemimiz var. Onu kullanacağız burada da. Daha sonrasında dış cepheyle ilgili de bütün aydınlatmaları katalogdan beğendiğimiz gibi iç mimarın tasarımında yaptığıyla birebir uygun bir şekilde gidelim.
Olur.
Zaten teknik şartnamede özellikle ben bunu sana belirtmiştim.
Tamam. Evet.
Gene aynı şekilde devam edelim. Herkese şimdiden ellerinden emeğine sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok sağ olun. Kazasız belasız inşallah bu projemizin de üstesinden geleceğiz.
Villa ve apartman temel malzemeleri arasında farklılık var mıdır?
Villa projesi ile toplu konut projesinde kullanılan malzemeler birebir aynıdır. Kullanılan beton türü. İki tarafta da C otuz beton kullanılır ya da C otuz beş türevleri kullanılır. Grobeton kesinlikle aynıdır. Bunun yanı sıra sıhhi tesisat malzemelerimiz eşdeğerde farklılık gösterebilir. Sessiz malzeme kullanılabilir, normal malzeme kullanılabilir. Elektrik malzemeleri tamamen aynıdır sıvı altı olarak. Ancak farklılık tarafı montaj malzemelerinde ortaya çıkar. Diğer taraftan mimari tasarımda tamamen villa kişiye özel, toplu konutta ise tamamen toplu yaşama endeksli yapılar inşa edilmektedir.
Neden villa? on katlı bina yapılamaz mıydı? Sebep zemin yapısı mı?
Şimdi herkes şunu sorabilir bize. Neden burası konut projesi değildi? İşte neden buraya şu kadar daire yapılmadı diye. Bölge gereği burası villa projesine uygun bir bölge olduğu için villa yapmayı tercih ettik. Ve arazimizin geniş ve kullanışlı olduğundan dolayı da dört villa olarak karar verdik.
Villalar tek tip mi? Yoksa planları farklı mı?
Villa sitemiz iki tip villadan oluşmaktadır. İki villamız üç katlı, diğer iki villamız ise dört katlı olmaktadır. Metrekarelerimiz tabanda net oturum yüz on beş metrekare olmak üzere inşa edeceğiz. Birinci villamız dört yüz kırk metrekare toplamda net kullanım alanına sahip olurken diğer üç katlı villamız ise üç yüz otuz metrekare kullanım alanına sahip olacaktır.
Güncel birim maliyet nedir? Toplu yapımda maliyet düşer mi? Bu aşamaya kadar ne kadar harcandı?
Villa projesi ile konut projesi arasındaki maliyetlerimiz değişkenlik göstermektedir. Bunun sebeplerinden birisi ise tamamen kişiye odaklı yapının olması villa tarafında, konut tarafında ise çoklu yapının ve tamamen minimalist çalışma olduğundan dolayı maliyetlerde değişkenlik göstermektedir. Şu ana kadar ki yapmış olduğumuz harcamaları size bahsedebiliriz. Mimari tarafta belediye harç Ücretleri, daha sonrasında müelliflere ödediğimiz ücretler ve ilk anlaşmaları da kapsayacak şekilde toplamda yedi yüz bin civarında bir harcamamız oldu. Ve şu anda da arkamda görmüş olduğunuz gibi temelimizin sadece istinatını açtık, grobetonu döküldü, demirimiz indi ve demir bağlantımız yarın itibariyle başlayacak. Çoklu villa projelerimizde birden fazla ürün satın alması yapılacağı için tamamen maliyetlerimiz belli oranlarda düşmektedir. Bir villanın maliyeti ile dört villanın maliyetinde gözle görülür ciddi oranda da maliyet tarafında düşüşlerimiz olmaktadır. Ancak şöyle de bahsedebiliriz. Normal bir villanın şu anki maliyetleri, tabii burada şunu kesinlikle öngörmemiz gerekiyor. Villalarda kişiye özel ve kişisel isteklere odaklı yapılar olduğu için burada net bir rakam veremeyiz. Ancak normal bizim belirlemiş olduğumuz yirmi beş bin ile otuz yedi bin arasında metrekare fiyatlarımız değişmektedir. Bunun da değişkenliği ince işçilikte ortaya çıkmaktadır. İşte kullanacağımız doğramanın markası, modeli, daha sonrasında kullanacağımız elektrikli panjurlar, akıllı otomasyon sistemleri, bunun yanı sıra kullanacağımız sıvı altı tesisatlara kadar tamamen değişkenlik göstermektedir. Ancak net rakamı inşaat bitimindeki videomuzda sizinle özellikle paylaşacağım.
Bir sonraki bölümde hangi aşamada olacağız? İzleyiciler tam olarak neleri görecek?
Şu ana kadarki yapmış olduğumuz aşamalarımız, öncelikle haritacımız tarafından temel kazık kodlarımızı aldırdık, sıfır kodlarımızı belirledik. Akabinde mimarımız ile burası kaç villa olabilir ve burada bir villada insanlar daha rahat, huzurlu nasıl yaşayabilir diyerek ön bir çalışma yaptık. Mimarımızın belirlemiş olduğu ön etüt çalışması akabininde ise tamamen kişiye odaklı ve bir villa sitesi nasıl yaparız diyerek çalışmalarını başlattık. Akabinde belirlemiş olduğumuz villa projesi sonrasında ön etüt çalışması tarafında bütün projelerimiz hazırlandı ve belediye tarafına sunuldu. Belediye tarafına sunulduktan sonraki sürecimizde belediye evrak takiplerimiz yapıldı. Akabinde inşaat ruhsatımız çıktı. Daha sonrasında hafriyat ekibimiz ve haritacımız ile tekrar arazimize geldik. Sıfır kodlarımız tekrar verildi. İstinat kazıklarımız çakıldı. İstinat kazıklarımızı çaktıktan sonra hafriyatımızın e, tamamen çalışmasına e, yardımcı olmak için kireçleme yaptık zemini ve startımızı verdik. Ara ara sizleri bilgilendirme videolarımızı çekip ustalarımız hangi aşamada neler yapıyor, hangi aşamadaydık ve hangi aşamaya geçeceğiz diye sizleri kısa kısa videolarla bilgilendireceğiz. Bundan sonraki videoda ise e, arkamda görmüş olduğunuz iki tane temeli göreceksiniz. Ve e, temelin dolgu çalışması tamamlanmış bir şekilde diğer videomuzda da devamını sağlayacağız. Bir villa sıfırdan nasıl inşa edilir? İnşa edilirken tabii her zaman kolaylıklar olmuyor. Zorluklarımız oluyor, aksiliklerimiz oluyor. Bu aksilikleri de sizlere aktaracağız, zorluklarımızı aktaracağız. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. üç yüz altmış altı Medya'yı takip ediyoruz.
Ve geldik videonun sonuna arkadaşlar. Siz de e, bu bölümde en çok merak ettiğiniz yer neresi? Yorumlarda belirtirseniz. Şu an bu bulunduğum yerde bir sonraki bölümde villanın temelinin üstünde olacağım. Seriyi beğendiyseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Videoyu beğenin ve serinin devamını izlemek için de mutlaka kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.